Herkese merhaba dostlar. Bugün İhtiyar Matematik'le beraber sizlere bir parabol sorusu çözeceğim. Yorumlarda bir arkadaşımız parabol sorusu istemişti, rica etti. Ben de çözeyim dedim. Sorumuz üç D yayınlarından, üç D yayınlarından bir denemesinden. Soruya hemen geçiyorum. Aşağıda y eşittir x kare ve y eşittir x eksi ikinin karesi parabolleriyle birer kenarları simetri eksenleri üzerinde arkadaşlar, simetri ekseni demesi önemli. Bunu açıklayacağım. Bulunan dikdörtgenler verilmiştir. Buna göre mor ve sarı renkli bölgelerin toplamı, toplam alanı kaç birim karedir diyor. Arkadaşlar simetri ekseni demek. Mesela şuradaki sarı bölgenin alanı ile benim taradığım bölgenin alanına A, şuraya A dersem burası da A olur. Neden? Simetri ekseni çünkü. Yani eşit parçaya iki parçaya bölüyor gibi düşünebiliriz. Arkadaşlar iki tane simetri eksenimiz var. Burada bir simetri ekseni var. Burada bir simetri ekseni var. Şimdi ben simetri eksenine göre buraya B dersem bu mor renkli alanın alanı da B olacak. E buradaki B'yi buraya taşıyabilir miyim? Elbette taşırım. O zaman ne oldu? Artık burası, şurayı yok ettim. Bu alanı bulabilirim. Aynı zamanda buradaki sarı bölgenin alanını buraya taşıyabilir miyim? Hepsine C diyeceğim. C. Çünkü morlar da artık sarının içine dahil gibi düşünebiliriz. Artık burası da C oldu. Artık A artı C'nin alanını bulabiliriz. Nasıl bulacağız? Arkadaşlar tepe noktasından buraya iki geliyor. Nasıl geliyor onu açıklayayım şimdi. Sorarsınız muhtemelen. Fonksiyonumuz ne? Şurayı açıklayayım. Şöyle yazayım. Ya da şöyle yazayım. Fonksiyonumuz ne? Y eşittir x eksi ikinin karesi. Bunu açayım. X kare eksi dört x artı dört. Tepe noktası formülü neydi? T, R, K olacak. R ne? R eşittir eksi b bölü iki a dedik. B'miz ne? Eksi dört. Yani dört oldu. iki a'dan da R eşittir iki geliyor bu. Tepe noktamızın x değeri. K'yı da bulabilmek için fonksiyona yazarız. Buna gelecek. dört eksi sekiz artı dörtten sıfır geliyor. Yani tepe noktası ikiye sıfır noktasıymış. Burası ikiye sıfır noktası oldu mu? Elbette oldu. Şimdi burayı bulabilirsem, yani şu işaretlediğim noktanın x değerini bulabilirsem A buradan alana ulaşabilirim. Arkadaşlar simetri ekseni olduğunu tekrar ediyorum. Simetri ekseni demek, buradan buraya iki birim gittiysem buradan buraya da iki birim giderek buranın dört olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani tabanı neymiş? Burası iki. Buraya dört yazarak buranın uzunluğunu da bulacağım. dört eksi ikinin karesinden ikinin karesi dört geliyor. Yani iki çarpı dört buranın A artı C'yi bulacak. Zaten soruda da bunu söylüyordu. A artı C iki çarpı sekiz, iki çarpı dörtten sekiz geliyor. Cevabımız C seçeneğiydi.